Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. İşte arkadaşlar, herkesin beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin 40. bölüm 2. fragmanı gelmiş oldu. Sizler için fragman karelerini paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, Eda ve Serkan birbirini gördü ve sanki ilk bakış gibi, ilk görüş gibi birbirine yeniden aşık oldular. Ve Serkan Eda ile yeniden birlikte olmak istiyor. Bakalım Eda'nın buna kararı ne olacak? Ve kızlarını da görüyorsunuz. Küçücük Kiraz da var. Artık bambaşka bir hayat olsa da yine de aşkları aynı olarak kalmış. İlk aşık oldukları gibi birbirine deliler gibi aşıklar.